BonBonTV'ye hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda her zaman olduğu gibi en ilginç fotoğraflı bilgileri bir araya getirdik. Bu gördüğünüz siyah toplar aslında haşlanmış yumurta. Japonya'ya özgü yumurtaların kapkara görünmesinin nedeni pişirildiği yer. Bunları bir dağın tepesindeki volkanik sıcak su gölcüklerinde haşlıyorlar. Sulardaki bazı maddeler yumurtaların siyah olmasına neden oluyor. Böyle gözükseler de içleri son derece normal. Buysa Japonya'ya özel tuhaf bir tatlı. Larvaya benziyorlar ama gerçekte tabii ki canlı değiller. Bunlar meyve aromalı tatlılar ve söylendiğine göre çok da lezzetliymiş. Yine Japonya'dayız. Japonlar demir yolundan geçmeye çalışırken raylara sıkışan kaplumbağalar için bir çözüm geliştirdi. Artık bu geçitler sayesinde kaplumbağalar güvenli bir şekilde istedikleri yere gidebiliyorlar. Dikkatli bir şekilde bakarsanız bu fotoğrafta bir adamın gizlendiğini göreceksiniz. Burada da keza manzarayla aynı şekilde boyanmış biri var. Bu insanları boyayarak gizleyense işte bu kadın. Buradaysa bir değil iki kişi birden var. Azılı bir Star Wars hayranı serinin ünlü kötü karakteri Darth Vader'ın sıcak hava balonunu yaptı. Bu da bir diğer Star Wars severin yaptığı usta Yoda balonu. Hollanda'da iki komşu mahalle ülkedeki en büyük şenlik ateşini yakma konusunda bir yarışa girdi. Her iki mahalleden onlarca gönüllü kendi şenlik ateşlerinin daha büyük olması için günlerce çalıştı. Tahta paletleri üst üste dizerek piramit büyüklüğünde kuleler hazırlandı. Bunları ateşe verdiklerinde de ortaya böyle devasa şenlik ateşleri çıktı. Bu gördüğünüz dünyanın en alçak ve en ince otomobili. Toplam yüksekliği kırk sekiz, tabanının yoldan yüksekliği ise sadece dört santimetre. İlginç olan bu arabanın trafiğe çıkması yasal. Otomobilin başka bir özelliği de Batmobile konseptiyle tasarlanmış olması. Dünyanın en sıra dışı festivallerinden biri İspanya'da yapılıyor. Temmuz ayında gerçekleşen festivalde binlerce vahşi at dağlardan şehre sürülüyor. Amaçsa atların yelelerinden ya da kuyruklarından bir tutam kıl kesmek. Japonların şekerden heykel yapma sanatıyla devam ediyoruz. Bu kapsamda son derece gerçekçi detaylara sahip lollipoplar yapıyorlar. Bunları insanlar sevdiklerine hediye etmek için satın alıyor. Şu anda dünyanın en büyük ve en pahalı kedi resmine bakıyorsunuz. bin sekiz yüzlü yıllarda yapılan resim açık artırmayla iki buçuk milyon dolara satıldı. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalımızda bu ünlünün ilk ismi ne adında bir yarışma yaptık. Hem yarışmak hem de ünlülerin birbirinden ilginç isimlerini öğrenmek için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.